Selam arkadaşlar. Evet, Burçlar serisine yeniden başladık. Ee, başlık ne olsun? Şöyle olsun. Evrenden burçlara mesajlar. Ve e, bu çok geniş kapsamlı bir bakım olacak. Öncelikle onu söyleyeceğim. Hemen anlatayım kısaca. Hayvan ruhunuza bakacağız arkadaşlar. Güncel enerjinize bakacağız. Durumunuza bakacağız. Kelimeye bakacağız arkadaşlar. Bakın anahtar kelimelerimiz burada, biliyorsunuz ki bu kartlarla bu şekilde yararlanacağız. Evet, sevdiğiniz kişiden mesaj olabilir, kehanet mesajı olabilir. Burada benim kartlarımı kullanacağız. Yine aynı şekilde Deniz Kızları ve Yunuslar destesinden de kehanet ve tavsiye mesajları, karışık mesajı alacağız. Burası da biliyorsunuz ki bize iletilmesi gereken, evren tarafından iletilmesi gereken o mesajlar, asıl mesajlar. Yani bu videonun konusu olan mesajlar gelecek buradan. Burada da şöyle bir durumunuza ve enerjinize bakacağız ve kehanetlere bakacağız. Yani tetikte olmamız gereken e, hususlara bakacağız. Şu, şu kartlarla arkadaşlar sizin güncelde aktif olacak olan durumunuza bakacağız. Yani bu e, bir nevi bizim için tarot diyebiliriz. E, bu video serisinde. Evet, burada mesajlarımız var. Tavsiyelerimiz çok önemli. Zaten evrenden mesajlar olarak ayarladım. Birçok kart kullanacağız. İkiz kardeşler, ikiz kardeş kartlar var. Mesela şunla, e, bununla bu gibi, işte bununla bu gibi. Aynı şekilde bununla bu gibi. Yine bunlar da benzer diyebiliriz. Bunlar da biliyorsunuz ki anlattığım gibi daha çok e, tarot ve kehanet mantığında ve enerji okuma olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu sefer burçları random seçeceğim. Sırayla gitmeyeceğim. Yani balık burcunun saatlerce, günlerce, aylarca <laughs> belki ne kadar uzun sürecekse işte o kadar arkadaşlar. Beklemesine gerek yok mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani ben e, random olarak seçeceğim. Burada zaten benim burçlar kartlarım var. Şöyle şöyle şey yapacağım. Şak şak şak. E, çekiliş yapacağım. Çıkanı e, açacağız. <sighs> Evet. Evet arkadaşlar. İşte tabii ben burç kartlarını da ayarlamadım. Ee, onu ne yapalım? Sizinle mi ayarlasak yoksa şey mi yapsak? Evet, bu giriş olsun. Girişten sonra burada hep her burcu tek tek e, çekilişle seçeceğiz ve o şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet. O zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Az kaldı Burçlar serisi. Onu da bugün inşallah bitirmeyi planlıyorum. Şöyle birazcık şöyle yapalım.
Şöyle koyarsak. Evet. Evet, bugün biraz işlerim vardı. Onları halletmek durumundaydım. O yüzden ee, biraz geciktim. Evet, şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Hazır mısınız? Tütümüzü yakalım. Başlayalım arkadaşlar. Ee, bunu nereye koyalım? Şöyle koyalım. Evet, ve başlayalım. Bizde az, az kaldı. Hadi bakalım. Sıradaki gelsin. Aldım. Hazır mısınız? Sıradaki. Başak Burçları Virgo. Virgo çıktı. Evet, Başaklar buyurun. Size alalım. Şöyle koyalım Başak Burçlarını da. Umarım görünüyordur. Şimdi onu çek edemeyeceğim. Evet, göründüğünü düşünüyorum. Başlayalım bakalım Başak Burçları nasıl bir hayvan? Döndü. Vallahi arkadaşlar bir çeşit e, güvercin serçe çıktı. Serçe. Serçe. Ee, evet, diyor ki sıkı çalışmanın diyelim. Evet. Biz burada sadece sıkı çalışma diyelim. Sen bunun uzmanısın diyor. Ne kadar da uygun size ya. Evet. Senin neşen diyor insanların diyor, etrafındaki insanları diyor bir kutsama yapıyor diyor. Yani bunları etkiliyor, pozitif yönde etkiliyor diyor. Senin, e, senin dikkatini dağıtan unsurlardan kendini alıkoy. Gelecek için bir plan yap. Hayat sana ihtiyacın olanı verecek diyor arkadaşlar. Güzel, çok güzel mesajlarımız başladık çıktı. Evet, evet, küçük bir serçe çıktınız. Bakalım Başak Burçlarına nasıl bir enerji hakim olacak ya da şu anda olmuş durumda. Gelmek isteyen varsa gelsin arkadaşlar. Kartlara diyorum bu arada. Evet. Fazla geldi. Ben alacağım. Yoğunluk çıktı. Oo, yani burada da çalışmak çıktı zaten. Sıkı çalışmak vesaire bir yoğunluk e, üzerinize hakim. E, evet, yoğunsunuz. Başka ne diyebilirim ki? Yoğunluk içerisindesiniz. Öyle bir enerji sizi bekleyecek olabilir bu arada. Şu tütüyü birazcık uzaklaştıracağım. Ağzıma giriyor. Ee, tütüyü kendinize çok yakın tutmayın arkadaşlar. Tütü yakanlara sesleniyorum buradan.
Evet. Arkadaşlar. Yoğunluk çıktı. Yoğun enerjilerde olacaksınız ya da şu anda bayağı yoğunsunuz. Büyük ihtimalle iş güçle alakalı. Çünkü burada da zaten serçede o küçük küçük böyle çalılardan işte şu çalıyı kopartır da böyle bundan şunu şöyle büker, ezer büzer de o yuvayı yapar ya arkadaşlar. Oraya bir kondurur yani o yuvayı. Şu anda sanki öyle bir durumdasınız. Durumunuza bakalım. Durumunuz da zaten daha net açıklar diye düşünüyorum. Neler olduğunu. Bu çıktı. Kötü giden aile ilişkileri, aileden uzaklaşmak, manevi yönden zayıflıklar. Ha. İşte. O zaman iyi ki buradasınız diyoruz arkadaşlar. Çünkü manevi yönden zayıflıklar söz konusu e, halinizde. Evet, işe güce çok yoğunlaşıp manevi yönden eksik kalmış olabilirsiniz. Buna dikkat edin lütfen. Spiritüel açıdan kendinizi, içsel benliğinizi geliştirmeye çaba gösterin. Gerçekten sizin bir şeylere daha bakış açınızı daha çok genişletecek ve farklı açıdan bakma e, vizyonu katacak. E, bunun dışında ya buradaki görseli hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ya hiç sevmiyorum ve aslında ben bu desteği çok sevmiyorum. Neden biliyor musunuz? Çok gotik ya. Tamam ben de hani zamanında gotik motik okey de yani yok yani. Ya o kadar karanlık ki arkadaşlar. Hani en güzel mesajın altında bile bir iskelet kafası falan var yani. Ben e, o yüzden benlik değil. Ben daha çocuksu, daha neşeli, rengarenk e, tasarımları severim. Hiç benlik değil yani. Hiç. Neyse yani şunu görmek istemiyorum. O, o yüzden şey yaptım. <sighs> Tövbe yarabbim. Neyse. Ah. Gıcık oluyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın görsele. Evet, kötü giden aile ilişkileri, aileden uzaklaşmak, manevi yönden zayıflıklar. Evet, kötü giden aile ilişkileriniz olabilir. İlerleyen süreçte aileden uzaklaşmak isteyecek olabilirsiniz. O uzaklaşmak isterken yoğunluğunuz da ondan kaynaklı olacak olabilir. Devamına bakacağız zaten de. Biraz, biraz açalım size kart. Sonra yorumlayacağım. Gelmek isteyen var mı Başak Burçları için? Biraz enteresan enerjiler hakim. Hmm.
Unicorn, masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlar önemli olacak sizin için arkadaşlar. Birazcık daha açıp öyle bakacağım toplamda. Şu kısmı, özellikle kısmı. Bakalım benim kartlarım size ne diyecek? Evet, bu havalandı. Oo, uh, uh. Bu arkadaşlar sevdiğiniz kişiden mesaj geldi. Yalnız bu kişiyle seksüel bir bağlantınız da olabilir. Ya da olacak olabilir. Bakın size ne diyor. Seni çok istiyorum diyor Başak Burçları, haberiniz olsun. Evet, tutkulu yoğun bir ilişki içerisinde de olabilirsiniz. O yoğunluk da bundan kaynaklı da olabilir. Ee, bir de şuna bakacağım. Yoksa burada bir toksik ilişki mi var ya? Bir dakika. Aa, döndü. Yok arkadaşlar, yok. Yaşamını basitleştir dedi. Faaliyet akışını dengelemek için evinden ve iş yaşamından dağınıklığı kaldır. Evet, dağılmışsınız siz. Bakın öyle söyleyeyim. Ya da ilerleyen şu yakın zamanlarda dağılacak olabilirsiniz biraz. Aşk, böyle tutkulu bir aşk sizi hakimiyeti altına alacak olabilir. Eş zamanlı olarak iş hayatında da ops, iş hayatında da arkadaşlar yoğun bir şekilde çalışacak olabilirsiniz burada. Hatta işte bu iki yoğunluk sizin aile ilişkilerinize yansıyacak olabilir. Evet, ailede sıkıntılar yaşanacak olabilir. Belki de şöyle bir şey de olabilir. Sizin şimdi bir ailevi sıkıntılarınız var. Tamam abi, bir takım problemler yaşıyorsunuz sürekli. Belki de işte düzelmeyecek bir durum. Anlatabiliyor muyum? Yani bundan kaçış için aşk hayatınızı ve iş hayatınızı aşırı derecede patlatacak olabilirsiniz hayatınızda. Yani bunlara yoğunlaşmak, kafayı dağıtmak için, anlatabiliyor muyum? Aşk ilişkiniz, aşk ilişkisi bile diyemem. Tutkulu bir ilişki olabilir büyük ihtimalle ve iş yaşamınızda da oldukça yoğun bir şekilde çalışacaksınız. Fakat burada kendinizle ilgili bir unik durumunuz var. Yani kendinizin burada şu süreçte ne kadar önemli olduğunu, ne kadar farklı olduğunu, ne kadar sıra dışı olduğunu keşfedecek olabilirsiniz. Bakın ne çıktı? Unicorn çıktı. Masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlar dedi. Burada tabii ki de anlamı masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlarmış ama unicorn'un anlamını herkes biliyor yani. Fantastik bir canlı. Değil mi? Bu açıdan şöyle şuraya birazcık camı açacağım. Bu açıdan ihtiyacınız olan konu hakkında da şöyle diyebiliriz. Yani ihtiyacınız olan şu süreçte masumiyet, saf ve iyi niyetli yaklaşımlarmış. Siz bu enerjiler içerisindesiniz ya da bu enerjiler içerisinde olacaksınız ilerleyen süreçte. E, bu da tabii güzel bir şey çünkü burada kötü giden aile ilişkileri var. Onları da çözmüş olabilirsiniz eğer böyle bir yaklaşım içerisinde olursanız. Devamına da bakacağız zaten. Bunlar da hep şey, kehanet enerji kartları olduğu için yol gösterecektir diye düşünüyorum.
Çünkü burada diyor ki yaşamını basitleştir. Faaliyet akışını dengelemek için evinden ve iş yaşamından dağınıklığı kaldır. Bariz bir şekilde dağınık enerjiler var burada. Evet. Evet, buraya bakıyoruz. Minik adımlar. Hareket. Hareket, anlamayı beklemeden sezgilerinizin peşinden gidin diyor. Hareket edin diyor. Yani çok düşünmeyin diyor. Ee, biraz e, yani küçük küçük adım, minik adımlar diyor zaten. Küçük küçük adımlar atarak e, çözüme ulaşmayı bekleyin diyor. Yani çok büyük ani adımlar atmayın. Buradaki dağınıklığı kaldırmak için hayatınızdaki. Yani yavaş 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 bir şeylerin rayına gireceğinden bahsediyor burada. Ve sezgilerinizi de kullanın arkadaşlar. Yani benim sezgim var mıydı diyenler olacaktır aranızda. Var tabii ki de. Onları artık birazcık devreye sokun ve hareket ederken onları da değerlendirin. Ne diyor? Sezginiz ne diyor? Şöyle bir durun, ayağınız nereye gidiyor? Anlatabiliyor muyum? İşte ondan bahsediyor. Evet, yani burada bir tutkulu bir beraberlik göründü zaten. Ee, ve şey de olabilir. İlişkinizde masumiyet ve saf iyi niyetli yaklaşımlar da yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Ki burada da zaten neşe getiren vesaire dedi. Yani böyle ama diyor ki yani burada, burada diyor ki geleceğin için plan yap ve senin dikkatini dağıtan unsurlardan uzaklaş diyor arkadaşlar. Yani evet, bakın yoğun enerjilerde bir şeyleri atlıyor olabilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Böyle bir şeyleri basit basit, zaten basitleştir dedi. Burada dedi minik adımlar at dedi. Demek ki küçük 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 yavaş yavaş, hani küçük bir yerinden önce bunu kaldırın. Bunu buraya kaldırın. Bunun işini halledin. Bunu yok edin. Örneğin hani bitirin. Sonra diğerini alın. Ama siz galiba bütün taşları bir arada alıp avuçladınız. Öyle onları halletmeye çalışıyorsunuz böyle birbirine sürterek. Öyle bir şey var burada. Fakat ruh ikizinizle karşılaşacak olabilirsiniz yakın zamanda. Belki bu kişi sizi çok isteyen bu kişi var ya. Belki o sizin ruh ikiziniz de olabilir. Bir de kaplan var. İşte birbirinin aynısı olan iki tane siyahi kadın var. Yani ruh eşi ebedi bağ diyor. Yani şu, şu tanıştığınız şu tanıştığınız kişi var ya arkadaşlar, şu kişi hayatınızdaki varsa ya da olacak olabilir. İşte tutkulu bir beraberlik. İşte o sizin ruh ikiziniz olabilir diyor. Ya da o olmayabilir. O belki de süre gelen bir toksik ilişkiniz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yakın zamanda ruh ikizinizle karşılaşacak olabilirsiniz. Evet, bu da ayrı bir mesaj olarak da belirtmek isterim. Haberiniz olsun. Yani karşınıza çıkan fırsatları bir bakın arkadaşlar.
Hareket. Evet, hep hareket çıktı. Hareket etmeniz lazım. Siz böyle kalmışsınız. Yükleri sırtınıza alıp bir artık hareket edemiyorum, tıkandım gibi bir haliniz var. Hareket dedi bakın. Harekete geçme zamanı, acele et. Acele et diyor. Yaşamını basitleştir. Faaliyet akışını dengelemek için dağınıklığı kaldır diyor. Burada diyor ki minik minik adımlar atmaya başla. Hareket et. Anlamayı beklemeden diyor. Bakın burada da acele var. Minik minik ama acele et diyor. Burada da aynı şekilde. Burada da aynı şekilde. Bakın ok atıyor. Yay enerjisi. Anlamayı beklemeden sezgilerinizin peşinden gidin diyor. Demek ki bir an önce harekete geçin. Fakat harekete geçtiğinizde küçük küçük adımlar atın. Beklemeyin arkadaşlar. Çünkü bir şeyler çığırından çıkabilir gibi geldi bana. Aa, inanamıyorum. Bakar mısınız nasıl bağlantılı geliyor? İptal et, boşalt, sil. Hızlı biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste. Evet işte tıkanıyorsunuz burada. O neden olumsuz düşüncelerden kaynaklıymış. Olumsuz ve negatif öğretilerden. Kafanızda kendi kendinize yaptığınız ya da insanların laflarından çok etkilendiğiniz için size böyle şartlanmalar yaratmış olabilir. Fakat diyor ki iptal et, boşalt ve sil. Bunu hayatınızdaki diğer unsurlar içerisinde de içinde de geçerli kabul edebilirsiniz. İptal et, boşalt, sil. Burada da ne dedi? İş, iş ve aşk hayatından, evinden ve evinden sosyal hayatını da kapsıyor aşk ve sosyal hayatın. Dan ve iş yaşamından dağınıklığı kaldır dedi. Evet, böyle burada da diyor ki iptal et, boşalt ve sil. Ya. Bakalım bu ne diyecek? Başak Burçları. Melek mesajlarımız ne olacak size? Bakalım. Evet, Başaklar için melek mesajımız gelsin. Evet, alalım. Yaratıcı proje. Hmm. Yaratıcı proje, proje. Ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Yaratıcı projenin şeyi ne biliyor musunuz? Ee, en önemli hususlarından bir tanesi. Onu söyleyeyim ama. Bu arkadaşlar. Sezgilerinizin peşinden gitmek. Yaratıcı bir şey istiyorsanız sezgilerinizin peşinden gidin. Onun dışında burada diyor ki dikkat dağıtan unsurlardan uzaklaşın diyor. Demek ki şu konuda sizin kafanızda hangi proje varsa artık ya da ilerleyen süreçte olacaktır. Orada yaratıcı enerjiler önemli olacak. Yani burada dişil enerjinizi daha çok öne çıkartın. Yaratıcı bir şekilde olaylara bakmayı deneyin. Ona da nasıl bakacağınızı az önce söyledim. Tekrar söylemeyeceğim. Evet, devam ediyoruz. Bakalım bunlar burada nasıl bir şey gelecek size? Mesaj gelecek size. Dört anlaşma kartlarında.
Oo, attı kendini. İki tane olduğu için kabul etmiyorum. Uzun olduğu için e, bir tane alacağım arkadaşlar. Mesajlar uzun oluyor burada. Evet, bu kendini attı coşkuyla. Sözcükleriniz kusursuz olsun. Hakikati öğrenmenin yollarını arayın. Hakikati öğrenmenin yollarını arayın. Hakikat. Bir fikir duyup ona inandığınız zaman bir anlaşma yapmış olursunuz ve bu inanç sisteminizin bir parçası olur. Bu anlaşmayı sadece hakikate temellenen yeni bir anlaşma bozabilir. Sadece hakikatin sizi özgürleştirme gücü vardır. Evet. Şimdi bir şey duyduğunuz zaman bunun ne derece hakikati içerdiğini, ne derece gerçek olduğunu, kimin hakikati olduğunu vesaire konularını, yani gerçeklik payını mutlaka düşünün. Hemen böyle şey yapmayın yani. Kabul etmeyin söyleneni. Evet Başak Burçları, sizin için de bu kadardı. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık ne zamansa o. Görüşürüz. Hoşça kalın.